Yeniden merhaba arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, en uygun fiyata, en ucuz maliyetle çok güzel projeler bu kanalda. Lütfen takip etmeye devam edin ve hiç vakit kaybetmeden projemi anlatmaya geçiyorum. 3 tane yoğurt kovası alıyorum. Daha fazla da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz. Fikir vermek benden, gerisi sizden arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden projemi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle yoğurt kovamızın üst kısmının pürüzsüz olmasına dikkat edelim. Sonrasında ise zemin rengine siz karar verin ama ben siyaha boyadım ilkini, ikincisini de siyaha boyadım, üçüncüsünü de gördüğünüz gibi gold rengine boyadım. Bunlar zemin renkleri arkadaşlar. Siz salonunuzun, odanızın nerede kullanacaksanız oranın renklerine uygun olarak istediğiniz rengi kullanmakta özgür ve serbestsiniz. Şimdi arkadaşlar boyadıktan sonra ve kuruduktan sonra, boyamız iyice kuruduktan sonra gördüğünüz bantla istediğimiz şekli, deseni veriyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde istediğim için gördüğünüz gibi baklava dilimleri şeklinde yapıştırarak bantlarımı bu deseni verdim ve boşluk kısımlarını gold rengine boyadım arkadaşlar. Daha doğrusu komple gold rengine boyadım ve kurumaya bıraktım. İkinci yoğurt kovamı da yine zemini siyaha boyadığımı söylemiştim. Ona da arkadaşlar yine bantla istediğiniz deseni, istediğiniz şekli vermekte özgürsünüz. Üzerini kaplamanız, yapıştırmanız yeterli. Ve kalan arkadaşlar boşlukları da yine istediğimiz renge boyayarak, ki birazdan göreceksiniz bunu da beyaza boyayacağım. İnanılmaz bir sonuç çıkacak arkadaşlar ortaya. Bunlar çok pahalı biliyorsunuz, satılıyor. Çok yine ünlü mağazalarda ama her zaman iddia ediyorum ki kanalımda en uygun fiyatla, en ucuza maliyetle çok güzel şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Fikirlerinizi de lütfen yorum bölümüne yazmanızı rica edeceğim sizden. Görmek istediğiniz projeler varsa onları da lütfen benimle paylaşın. Birlikte yapalım, birlikte paylaşalım. Ve gördüğünüz şekilde arkadaşlar bantlarımı istediğim deseni verecek şekilde yapıştırdıktan sonra beyaz akrilik boyayla üst kısmını boyadım. Ha siz bunu kırmızı yaparsınız, mavi yaparsınız. Dediğim gibi renk tercihi tamamen size ait. Odanız ne renkse, salonunuz ne renkse, mesela salonda kullanacaksanız eğer ya da oturma odasında ya da mutfakta, nerede isterseniz. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü yoğurt kovamdı. Bunun zeminini komple gold rengine boyamıştım. Şimdi üzerine bu şekilde desen vermek istediğim için bantları yatay olarak bantlıyorum üzerine.
Arkadaşlar buradaki atlamamanız gereken detay şu. Alttaki rengin, yani zemin renginin tamamen kurumuş olması. Yoksa bantı yapıştırdığınız anda, çünkü birazdan çıkaracağız o bantları, boya da bantla birlikte gelecektir. Bunun olmaması için lütfen bekleyin, iyice kurusun. Daha sonra bantı yapıştırın üzerine ve diğer katı boyayın. Bu detay önemli. Önce yatay karar verdim arkadaşlar. Sonra yarısını bu şekilde kareler oluşturmak için dikey olarak da bantladım. Burada isterseniz bu ön kısmını, isterseniz de arkadaki bakın. Evet, bu kısmını kullanabilirsiniz. Bundaki amaç da şu, canınız sıkıldığı zaman mesela ön tarafı kullanırsınız. Yani sıkıldınız diyelim ki o görüntüden, çevirirsiniz, diğer kısmını görürsünüz bir sürede. Hatta görenler yeni bir obje aldığınızı da zannedebilir. Bu şekilde üzerine de arkadaşlar farklılık olması açısından isterseniz yine bir örnek teşkil etmesi için sim döktüm. Şimdi arkadaşlar ilk projemizi açıyoruz. En sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüme geldik gerçekten de. Bunları açmak ve açarken ortaya çıkan şekli görmek inanın harika. Mutlaka tavsiye ederim, yapın. Hepimiz sonuçta bu yoğurt kovalarını genelde atıyoruz. Ama atmayın arkadaşlar, değerlendirin. Gerçekten çok şık şeyler çıkıyor ortaya. Yeni yoğurt kovası ile ilgili projelerimiz de gelecek. Bakın arkadaşlar. Özellikle bu kısmı yavaş çektim ki hiçbir detayı atlamayalım. Siz de benimle birlikte bu güzelliğe şahit olun, ortak olun. Yavaşça arkadaşlar gördüğünüz gibi bantımızı çıkarıyoruz. Çıkardığımızda da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde boya bantla birlikte gelmiyor. Çünkü niye? Kurumasını bekledik. Ondan sonra işlemimizi gerçekleştirdik. Gerçekten inanılmaz oldu. Yani ben bayıldım. Hakikaten kendi adıma çok mutluyum. Çok severek kullanacağım. Size de şiddetle tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar diğer projemiz. Bu da kuruduktan sonra yine bantlarını yavaşça çıkartıyorum. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Bu iki taraflı oldu arkadaşlar. İki tarafını da farklı farklı kullanabilirsiniz. Bir tarafı kareli oldu. Diğer tarafı da yatay çizgili oldu. Şimdi yatay olarak bantları yapıştırdığımız bantları da çıkarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada bir çekiliş düzenledim. Katılmanızı bekliyorum. Atlamayın lütfen. Sevgililer Günü'ne özel. Güzel bir çekiliş olacak o da 14 Şubat'ta.
Kanalımda mevcut. Hatta linkini açıklama bölümüne bırakabilirim. Oradan da direkt girip katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu da diğer yoğurt kovamız. Bu da çok güzel oldu gerçekten. Siyah ve beyazın muhteşem uyumu. Siyahla gold da çok güzel oluyor. Ama bu da gerçekten çok şık oldu. Desen olarak da çok güzel oldu. Bunu da çok gerçekten beğendim. Üçünü de beğenerek kullanacağım. Bunların sayısını çoğaltabilirsiniz. Desen, renk renk farklı farklı desenler yapabilirsiniz. Farklı farklı renkler kullanabilirsiniz dediğim gibi. Tekrar söylüyorum. Ben nacizane bir fikir veriyorum. Artık ondan sonrasını ilerletmek size düşüyor arkadaşlar. Ve olay şöminemizin <laughs> bunun da linkini bırakacağım. 10 liraya görmeyen arkadaşlarımız için tekrar açıklama bölümüne bırakacağım. Olay şöminemizin üzerine yerleştirdim arkadaşlar. Bitmiş hallerini yakından da göstereceğim size. İçine de en sevdiğim çiçeklerim, orkidelerimi yerleştirdim. Orkideye bayılıyorum. Mutlaka ki seveniniz vardır, ilgileneniniz vardır. Onlar da bakın tomurcuk oldu arkadaşlar. Çok yakın bir süre sonra açacaklar inşallah. Çok güzel oldu, çok güzel görünüyorlar. Evet, bu ikinciydi arkadaşlar. Bu da çok şık oldu. Bakın hem bu şekilde kareli kısmını isterseniz de çevirerek diğer bölümünü kullanabilirsiniz. İsterseniz komple her yerini simleyebilirsiniz. O bir öneriydi. Görmeniz açısından söylemiştim. Yapmıştım daha doğrusu. Diğeri de arkadaşlar, o da çok şık oldu. Bunlar illaki denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Mağazalarda gerçekten yüksek fiyatlara satılıyor ama biz evimizdeki yoğurt kovalarını atmayarak elimizdeki renklerde bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Beğendiğinizi, beğeneceğinizi ümit ediyorum. Beğendiyseniz de lütfen beğenme butonuna basın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yepyeni projelerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.